Edirne'de neler yaptın? Sizden ayrı kalmak dışında hiçbir sıkıntım yoktu. Arzu ettiğiniz gibi kendimi yetiştirmek için elimden gelen gayreti gösterdim. Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri! Allah Allah. Hı. Hı. Yolum yolunuz, kolum kolunuz, dolum dolunuz, dinim dininiz. Başım yolunuzda, canım uğrunuzda, malım törenizde kurban. Dilim tercüman, erenlerden ferman. Tuz, su, ekmek gördüm. Yoldan ayrılırsam. Tuttuğunuz kılıç boynuma doğru mürdüm gerçekler demine bir gayretine ya Ali hı hı. Hı. ey muaviye ümmeti ey düşmanı Muhammedi siz küfrani biz şükrani siz bir taraf biz bir taraf kök girsin kızıl çıksın. Kendi kılıcımla doğranayım. Yer gibi kertileyim. Toprak gibi savrulayım. Sen utandırma torunumu. Amin. Hayırlı uğurlu olsun Mahidevran. Şükürler olsun Mahide. Bugünleri de gördük. Dönelim artık.